Sevgili ikizler, bu hafta siz de seyahatlerle başlayacaksınız haftaya. Bu İstanbul'daki seyahatler olabilir. İş hayatınızla alakalı bazı problemleri çözmek adına seyahat edecek olabilirsiniz. Yollarla ilginiz çok olacak bu hafta itibariyle. İnşallah hava güzel olur da çok zorlanmasınız sevgili ikizler. Gel gelelim iş hayatınıza. Bu gecikmeler biraz iş hayatınızda sıkıntıya neden olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Belki belki de hafta sonu bir e, tatile gideceksiniz. Pazartesi dönüş olmayacak, gecikeceksiniz. Bundan olacak bir e, iş hayatınızda sorun bile yaşayabilirsiniz. Aman dikkat diyoruz hafta sonları bir yere giderken sevgili ikizler bu dönemde. Gel gelelim aşk hayatınız çok iyi gözüküyor. Aşk hayatınızla alakalı problemleri çözmüş, artık hayatınızda insanları belirlemiş olacaksınız. E, iş hayatınızdaki sorunlar, bunların üstesinden gelebileceğiniz tarihleri söylemek istersem Perşembe ve Cumartesi için relax tarihler, hafta sonu ilişki adına çok güzel dönemler, Pazartesi salı gecikmeler söz konusu olabilir. Aman dikkat diyoruz. Parayla ilgili çok büyük problemler yok. Sadece gecikmelerden oluşacak bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Ama genel anlamda iyi bir hafta içerisinde sevgili ikizler.